Kesinlikle ve kesinlikle adalet iktidarın avuçları içinde.
Biz burada hakkımızı aramaya geldik. Attığımız oyun hakkında atılan iftiraların hesabını sormaya geliyoruz. Onlar istedikleri kadar yasaklasınlar, başka kanallarda göstermesinler. Biz biliyoruz artık.
Tepkimizi göstermek için buralara geliyoruz. Başka çaremiz var mı? Çocuklarımız için, torunlarımız için, geleceğimiz için mücadele etmek zorundayız. Başka çaremiz yok.
Gençliğimi savunmaya geldim. İnşallah her şey çok güzel olacak. İnanıyorum. Yanındayız başkanım.
Gençliği tebrik ediyorum. Burada pırıl pırıl bu genç insanları gördükçe çok mutlu oluyorum.
Özgürlüklerimiz için, kaybettiğimiz demokrasimiz için, olmayan hukukumuz için buradayım.
Ekrem Başkan ateş yaktı. Herkes korkuyordu, cesareti yoktu. Bir kıvılcım çıktı. Herkes özgür düşüncesini söylediği için o şu anda bizim liderimiz bu konuda. Bu kadar insan boşuna gelmiyor. Sandıklarda da bunun cevabını görecekler.
Ekrem Başkan'ı oradan çıkartacağız. Bir milim geri adım atmak yok. Gözaltına alındığından bu yana her gün akşam buradayım. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
İnşallah bu iş değişecek. Cumhurbaşkanı İmamoğlu kesin olacak. İnsanlar uyandı. Onlar da uyansınlar artık. Yeter.